Hepinize merhaba Oyun Savaşçısı Tavsiye ben, ben Emirhan arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çekilişimizin sonucunu açıklıyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, çekilişimizin sonucunu açıklıyoruz. Ee, buradan isimleri yazdım. Aslında ben yapmadım. Ar-, e, arkadaşım Legend T R yaptı. O da sunucumuzda arkadaşlar. Sunucumuz da böyle. Sunucumuza da girip burada sohbet ediyoruz. İşte konuşuyoruz. Ara sıra işte turnuvalar yapıyoruz. Buraya girip bir şey yapabilirsiniz. Mesela az önce bayağı sohbet ettik zaten. Sohbet kanalımız var. Ee, siz de Discord'a gelebilirsiniz. Altta linkini koyuyorum. Bu arada Legend T R attı işte dediğim gibi isimleri. Çok yardımcı oluyor sağ olsun. İsimleri yazdım. İşte bunlar o şey yapanlar. Arkadaşlar burada da A'lar var. Görüyorsunuz değil mi? A. Arkadaşlar bunlar da şey oluyor. İşte bir tane arkadaşım Leon şeyi var. Dur ya. Dur, yanlış. Leok. Girelim hemen YouTube'a göstereceğim. Arkadaş çekilişe kırk, elli hesapla katıldı. elli tane hesapla kanalıma abone oldu. İşte like attı videoya, yorum yaptı. Ama katıldım yazmak yerine A yazacağım dedi. Ben de ismini A yazdım. Teker teker yazamadım. Yazdırmak istemedim. Ee, A A diye yazdım arkadaşın şeylerini. Tam olarak burada otuz, e, e, şey kırk beş tane vardı. Şöyle kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. altmış tane katılmıştı. Neyse göstermeye gerek yok. Hiç şey yapmayalım. Direkt arkadaşlar çekiliş yapacağım ama sizden bir isteğim var. Biliyorsunuz para kazanmam aktif değil. Ee, abonem, abone sayım para kazanmama göre iyi. Yani bin yüz elli abonem var. Herkese tekrardan çok teşekkür ederim ama izlenmem yok arkadaşlar. yüz on sekiz, yani on sekizde yüz otuz iki izlenmem falan vardı. Yani biraz videolarımın sonuna kadar izlerseniz gerçekten çok sevinirim. Dediğim gibi para kazanmam aktifleşsin. Hepinizi almaya çalışacağım zaten. E, o zaman ilk çekilişimizi yapalım. üç kişiye de aynı anda vermeyeceğim. Teker teker yapmak istiyorum. Şunu ben ilk başta bir kopyalayayım abi. Şöyle gelsin. Şöyle. Kopyalayamadım ya. Ha tamamdır. C T R L C. Tamamdır arkadaşlar. Kopyaladık. Bir dahaki sefer şey olmayacak sıkıntı. Kazananı belirle diyorum. İlk kazananımız kimmiş acaba?
Saftirik oyuncu ilk kazanımımız arkadaşlar, Saftirik oyuncu. Saftirik oyuncu kazandı. Şimdi tekrardan C T R L V yapıyorum. Tekrardan isimleri yüklüyorum. Şimdi hemen diğer şeye geçelim. Evet arkadaşlar, bu sefer ikinci çekilişimizi de hazırladım. Yani ikinci kazanımımıza. Bakalım, buradan yine isimler var işte. Bu sefer A'nın kazanması lazım abi. Net. Arada boşluk olmuş. Onu da hemen düzelteyim. Ee, A'ların kazanması lazım. Ya çünkü A çok fazla. Çıkmazsa vallahi kim şanslı acaba? Pro oyuncu çıktı az önce. Ay pro oyuncu çıkmadı pardon. E, saftirik oyuncu çıktı. Şimdi bakalım arkadaşlar kim kazanacak? Kazananı belirle diyorum. Ve Gamer oyuncu kazandı. Gamer oyuncusu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi üçüncü çekilişimize, yani üçüncü kişiye geçelim. Şimdi üçüncü kişimize geçtik. Ee, tekrardan yine aynı şeyler A var. Yine her şey duruyor. Yine kopyala yapıştır yaptığım için. Hatta kopyala yapıştır yaptığım için şuradaki boşluk yine şey olmuş. Onu da düzelteyim. Bir hata mata olmasın. Sonra hak geçmesin. Kazandı. Bu sefer A kazanması lazım. Çünkü çok yorum yaptı. Aa, baksana şunlara. A, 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 A. Tabii bunların da kazanma ihtimali bayağı yüksek. O zaman kazananı belirle diyorum. Ve kazanan kişi isim bulamadım. <laughs> I Q. Evet arkadaşlar, üç kişi kazandı. Saftirik oyuncu, gamer oyuncusu, isim bulamadım, I Q kazandı arkadaşlar. A kazanamadım. Vallahi yapacak bir şey yok. Maalesef yok. Arkadaşlar o zaman e, bugünlük video bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.